Merhabalar, bu videoda Deneyap Blok üzerinden giriş pinlerini nasıl kullanacağımızı ve seri porttan nasıl değer okuyacağımızı anlatacağım. Şimdi uygulamamızın devre şemasını şöyle oluşturuyoruz. D sıfır pinine bağlı led var. D bir pinine bağlı buton var. Bakın burada da dirençler var. Bu on K'lık, bu iki yüz yirmi ohmluk. Şimdi buraya geldiğimiz zaman kütüphane ekleme işlemini yaptık. Şöyle sonrasından kurulum ve döngü işlemlerini ekledik. Burada bir koşul durumu olması lazım. Tuşa basıldığı zaman ne olacak, basılmazsa ne olacak şeklinde. Bakın buradaki blok yapısı kullanan varsa daha önceden App Inventor'daki blok yapısına biraz benziyor. Bakın D S'yi buradan çekip çoğalttık. Şuradan da kapatıyorum. Peki eğer ne? Şimdi giriş çıkışa girdim. Dijital pin oku. Benim butonum dijital bir bu, e, pinle bağlıydı. Şuradan baktığım zaman. Bakın dijital bir, dijital sıfır, buton birde. Dijital bire bağlıysa, pardon basıldıysa hemen buraya geliyoruz. Giriş çıkışa. Dijital pine yaz. D sıfır aç. Ne kadar süre, yani hemen elim çektiğim zaman sönmesin. sıfır nokta beş. Sonrasında eğer basılı değilse dijital sıfırı kapat. Şimdi burası tamam. Butona bastığımız zaman yanacak, çektiğimiz zaman sönecek. Seri iletişim nasıl olacak? Bakın burada seri bağlantı hızını başlatıyoruz kurulum kısmından. dokuz bin altı yüz baud'dan başlasın. Yine seri iletişime geldim. Seri monitörde göster diyor. Dilersek buradan print ln komutu vardı. Yani line alt satıra geçmesi. Bunu da işaretleyebiliriz. Butona basıldığı zaman buraya yazsın ki butona basıldı. Seri porttan bunu da gözlemleyelim. Şimdi şuradan basıyoruz. Kodlarımız oluştu. Bunu indirdik şuraya. Hemen açtım. Tamam dedik. Bakın Serial Begin'i dokuz bin altı yüzden başlattı. Eğer tuşa basıldıysa da Serial Println'le bunu yazdıracak. Yükleme işlemini yapalım. Kodlar bir yüklensin. Sonra seri portu açacağız. Seri portu da nasıl kullanmış olduğumuzu görmüş olacağız. Evet, yazma işlemi başladı buradan.
Tamamlandı. Şimdi seri port ekranı da açtım. Bakın, şimdi butona basacağım. Butona bastım. L E D yandı. E, yalnız şurada bakın, baud hızını kontrol ediyorum. Hatalı burası. dokuz bin altı yüz yapmam lazım. Şimdi tekrar bastım. Butona basıldı yazdı. Her bastığımda new line olarak yazıyor. Yani son aşamada kontrol ettiğimiz zaman dokuz bin altı yüzden başlattık. Butona basıldı yazdı ve bunu her seferinde print line'la yeni satırda yapmış oldu. Uygulama bu şekilde.